Diyecek. Evet. Derdi olan derdini anlatsın.
Çay, çay uzun süredir çok içmiyorum ya.
Evlerimiz yarım.
Ağırlarınız yapıldı mı? Ne durumu bize bir anlatın.
He, yani yarım onlar. Yapıldı ha, burada yapıldı. Yarım.
Hı hı.
Kimse de vermediler. Daha kimse de girmedi. İşte çadırda şeyde idare ediyor.
Öyle diyorsun.
He.
Konteynerde mi kalıyorsun? Çadırda.
Çadırda kalanımız da var.
Hı?
Konteynerde kalan şöyle bir göz, bir kulübe de yapıyorlar. Onun içinde yatıyorlar. Başka yok.
Yeterince yardım aldınız mı?
He?
Yeterince yardım aldınız mı depremde?
Almadık. Yeterince bize yiyecek işi verdiler biraz, bir iki ay.
Hı.
Ondan sonra da Vahap Küçükderik bir belediye başkanımız vardı. Allah rahmet etsin, sizden iyi olmasın, öldü. O adam bir giyim yeri açtı hayrına. O da işte ayakkabı verdi, giyecek verdi. O adam da onu verdi.
Onun dışında yardım almadınız.
He, başka da bir yardımımız yok.
Benim evim yıkıldı, beni kaldırdılar, sağlık ocağına koydular. Hepsi de bilir köylü olaraktan. Oraya dediler ki yeni yapılacak ev dediler. Sağlık ocağı yıkılacak diye beni çıkarttılar, ben çadırda kalıyorum bir. seksen altıda yıkılan evlere burada köyün yetkili adamı şu ev seksen altıda yıkıldı, öbür depremde ona geri yerine ev verdiler. Cümle aleme hepsinde kanıtlayabilirim. Abi Beki'yi de çağırın. Hayvanım vardı, hayvanım. Canlı hayvana ben şey yaptım. Yer yaptım. Askeriyeyle geldiler, yıktılar. Yeri yeniden yaptım yerime. Şimdi de çadırın içinde kalıyorum. Yardım olaraktan da var ya, hiçbir şeylerini görmedim. Oradan geldim. Kendi adamlarına kaldırdılar, verdiler. Burada adam ayırtmak vardır.
Sana e, ev verdiler mi? Hakkı
Hayır, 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 hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Benim şu sırtımdaki kocuk, ben dilenci değilim ki oraya gidem elimi açam. Ben yetmiş iki yaşında bir adamım.
Geçimini neyle sağlıyorsun? Emekli misin?
Ben halen emekli de değilim. Daha bu yetmiş iki yaşında bir adamım.
on yedi kilolu motorla odun keserim biliyor musun? Evimin geçimini sağlarım. Tek başıma da bir adam tek kalıyorum.
Bizim burası Malatya Doğanşehir Söğüt Mahallesi. Ee, yalnız sıkıntılar, sorunlarımız var. Ee, bu konut evleri olarak ee, bize bir yıl içinde te, şey vereceklerdi evleri. Fakat ikinci yılı bitiyor. Yalnız daha hala yani eksiklerimiz çok. Hepimiz konteynerlerde kalıyoruz burada. Yani birer gözle önlerine yer çevirdik. Ama yani yapıla, yapacakları hiçbir şey bize şey yardım olarak ulaşmadı.
Ee, şeyin evlerin teslimi naz- hangi tarihte olacak belli bir tarih.
Evlerin teslimi üç yüz altmış beş günde teslim olacaktı. Bu ikinci yılı bitiyor. Ama hala yani şimdi şey anahtar teslimi yaptılar. Kura çekimi yaptılar. Evler boş.
İç, içi yapılmamış mı? İnce işçi.
İçi yapılmış ama dış yani olan şeyler e, yapılmayık. Önlerde ön komple yani altyapısı, suyu, elektriği çekilmeyik. Yani düzenleme yapılmadı hala.
Sizin e, eviniz yıkıldı mı?
Evet, burası benim evim. Yeri buraydı.
Ha, yıkıldı.
Burayı yeni yaptım ben. Artı yani bir iş yeri olarak çalıştırıyorum. Şey, burada da konteynerde kalıyorum. Yani önüne de bir O S V'den neden bir yer yaptım. Kapalı olarak. Orada kalıyorum. Yani günümüzü öyle geçiriyoruz.
Benim bir engelli çocuğum var. Konteynerde kalıyorum.
Hı.
Üç kişi konteynerde kalamıyor. Üç kişi konteynerde kalamıyorum. Kal, kalacak yerim de yok.
Hmm.
Nasıl olacak bu iş?
Ee, hak sahipliği çıkmadı mı? Ev, ha, ne oldu?
Çıktı. Perişanım.
Vermiyorlar mı evi?
E, ev, ev vermediler.
Niye?
Bilmiyorum. Evde çıktı.
Hmm.
Evsiz perişan oluyorum ben. Evsiz. Çocuk da, çocuğum hasta. Ben de engelliyim.
Hmm.
A, konteynerde kalamıyorum.
Sıkıntı ne?
Çocuk bazen saldırma yapıyor.
Ha şey zihinsel engel.
Evet.
Ha.
Çocuk psikoloğu bozuk.
Bu konuda yardım alamıyor musun?
Ağlıyorum.
Ha.
Hastanede de yatırdım.
Hı.
Ama konteynerde ben kalamıyorum. Korkuyorum. Kalamıyorum.
Yetkililere başvurdun mu?
Yetkililere de başvurdum.
Ne diyorlar?
Hiçbir de şey olmuyor. Sahip çıkmıyor. Aha da, aha da çocuğum burada.